Evet arkadaşlar, herkese merhaba, herkese selamlar. Burası Hatay İskenderun. Gerçekten tüm ekipler burada çalışmalarını devam ettiriyorlar. Büyük bir şekilde yıkımlar da var. Görüyorsunuz. İş makineler hepsi burada. Ama maalesef pek çok ev yıkılmış durumda. Biz gerek maddi olsun gerek manevi olsun pek çok yardımlar yapmaya çalışıyoruz. İnsanları da kurtarmaya çalışıyoruz buralarda. Ama gerçekten gördüğünüz gibi bir 4-5 katlı binanın ne hale geldiğini görüyorsunuz. Pek çok ekip, çalışanlar yardımcı olmaya çalışıyorlar. Durumun ne kadar sizlere vahim olduğunu, burası Mustafa Kemal Mahallesi arkadaşlar. İskenderun'un en iyi mahallelerinden biri. Ama maalesef şimdi içler açıcı görüntüleri sizlere göstereceğim. Hemen hemen her ev yıkılmış durumda. Kullanılmaz halde. Görüyorsunuz. Bu gördüğünüz ev bir 4 katlıydı. Bir katı aşağı inmiş durumda. Yine gördüğünüz gibi yan taraftaki binayı görüyorsunuz. Çökmüş durumda. Yani hemen hemen 10 evin 8 tanesi kullanılmaz durumda. Yine diğer taraflara baktığımız zaman da arkadaşlar o tarafların hepsi evler yıkılmış, eğrilmiş durumda. Kullanılmaz vaziyette devam ediyor. Pek çok kişi yardıma geldi. Gerek güvenlik güçleri gerek AFAD ekibi burada çalışmalarını devam ettiriyor. Bizde de arkadaşlar sağ olsun. Bizleri arayan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Pek çok arkadaş malzemelerini gönderdi ve malzemeleri dağıttık arkadaşlar. Dağıtmaya da devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi her bina maalesef hasarlı durumda. Bu binada görüyorsunuz bir kat aşağı inmiş durumda. Yani hiçbiri artık kullanacak durumda değil. Evler hepsi hasarlı. İnsanlar canları kurtardıklarına şükrediyorlar. Yani ben hayatım boyunca ben de arama kurtarma ekibinde görev yaptım ve orada da bir müddet çalıştım arkadaşlar. Ben böyle bir deprem görmedim. Gerçekten Türkiye'de değil, dünyada böyle bir deprem hiçbir yerde olmadı diyebiliriz. Yani çalışmalar da devam ediyor. Burada insanlar da her tür yardımı elinden geldiğince yapmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi hep binalar çökmüş, kullanılmaz durumda arkadaşlar. Yandaki bina da yine aynı şekilde. Buradan tam belli olmasa bile şöyle yaklaştırdığım zaman göreceksiniz. Çökmüş bir katı enkaz şeklinde.
Yani hemen hemen hiçbir bina sizlere gezip gösteriyorum arkadaşlar. Kullanılamaz durumda. Burada bir kat vardı arkadaşlar, görüyorsunuz. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi evin perdelerini görüyorsunuz. Aynı giriş kat olmuş arkadaşlar. Aşağıdaki maalesef 1,5 kat aşağı gördüğünüz gibi çökmüş. Allah yardım etsin. Görüyorsunuz. Yani her taraf arkadaşlar aynı durumda. Burada evi sağlam olan çok az insanlar var. Ama herkes birbirinin derdine düşmeye çalışıyor. Birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Aileler acı şekilde görüyorsunuz. Hep birbirini tanıdıklarına, yakınlarına gelip yardımcı olmaya çalışıyorlar. Kalan var mı diye görüyorsunuz. Kurtarmak için uğraşıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar Hatay'a yine yarın yine arkadaşımız isimlerini vermeyeceğim. Bir tır gerekli erzakları gönderecek. Onlara dağıtımlarını çok şükür yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hemen bakıyorsunuz kurtarabildikleri eşyaları malcanın yoncası gibi çıkarmışlar. Buralarda durum görüyorsunuz yine vahim. Yani her tarafta ekipler var çok şükür. Gelmişler. İş makineleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kat zeminin altına girmiş. Bu gördüğünüz kat ikinci kat aslında. Yani her taraf içler acısı. Ne tarafı çevirsek sıkıntı. Binaları görüyorsunuz. Bu bina yan yatmış durumda. Diğer binadan kurtarmaya çalışıyorlar. Evet, bu bina yan yatmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok belirgin bir şey. İki tane bina yan yana. İkisi de yan yatmış durumda görüyorsun. Kullanılmayacak durumda. Yine baktığımız zaman karşıdaki binalar. Hepsi arkadaşlar böyle devam ediyor. Ben sadece sizlere benim evimin bulunduğu civarı göstermeye çalışıyorum. Görüyorsunuz yıkılmış binalar hepsi yan yatmış. Kullanılmaz halde. 2 gündür burada insanlar çalışıyor. Allah'tan bugün hava güneşliydi ama görüyorsunuz arkadaşlar binalar hep yan yatmış. Bu binalar yan yatmış şekilde duruyor. Kimse şu an kalmamış. Eşyalarını bile almaya gelmiyorlar. Akut ekipleri daha da çok geliyor görüyorsunuz. Her yerde ekipler sağ olsun burada. Ellerinden gelen her şeyi gerçekten yapmaya çalışıyorlar. İnsanlar aç değil arkadaşlar. Benzin istasyonlarında gördüğünüz gibi binalarda eğri. Benzin istasyonlarında benzinler yok. Görüyorsunuz her taraf arkadaşlar sağlı sollu olarak her tarafa baktığımız zaman maalesef hep böyle hasarlı binaları görüyorsunuz. Sağlam bina yok arkadaşlar. Görüyorsunuz yan taraf. Geldiğimiz zaman Yine öyle. Bu tatlı da böyle. Çok şükür arkadaşlar burada dediğim gibi kimse aç değil. Herkese erzakları fazlasıyla veriliyor. Ekmek, simit, süt, şeker, yağ ne gerekiyorsa gıda maddeleri, püsküvitinden tutun çocuk bezine kadar her şey arkadaşlar veriliyor. Kimsenin eli boş değil. AKUT ekipleri burada. Görevlerin başındalar. Herhangi bir sıkıntı yok. Her zaman sağ olsun yardımcı oluyorlar. Evet, her taraf yetişmeye çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Bu tatlılar da böyle. Yani ben size az bir şey de göstersem sağ olsun AKUT ekibi de yine her tarafta ekipleri var. Yani bakın buradaki binalar da berbat şekilde. Evet görüyorsunuz iş makineleri her tarafta çalışılıyor. Çok şükür. Büyük sıkıntılar var ama görüyorsunuz burası iki bina. Ve ekipler de burada. Görüyorsunuz sağlı solu bütün binalar arkadaşlar. Hiçbir bina sağlam değil. Gerekli çalışmalar yapılıyor. En üste çıkılıp gördüğünüz gibi. Bu 5 katlı binadan arkadaşlar neredeyse bir katlı bina kalmış gibi. Görevler herkes yerinde arkadaşlar. Herkes görüyorsunuz. Bak bütün binalar kullanılmaz zaten. Bütün binalar yıkılmış. İleri doğru gittiğim zaman da sağlı solu bütün binalar kullanılmaz halde. AKUT ekibimiz de görevini devam ettiriyor. Yani burada her türlü çalışma var ama gerçekten yaralar çok fazla. Yani sarmayla bitmiyor. İnsanların kalacak yerleri yok. Birazdan güneş batacak. Görüyorsunuz dağlarda arkadaşlar dumanlar görüyorsunuz, yangınlar bitmiyor. Dağlar kar var. Yani baktığımız zaman birazdan akşam olacak. Arkadaşlar akşam olduktan sonra soğuklar yine daha da çok başlıyor. Dediğim gibi tüm ekip görev yapıyor. Yiyecek yardımlarını arkadaşlar kimse dediğim gibi aç değil. Ama maalesef çok sayıda yaralı ve ölüler var. Her bina gördüğünüz gibi yan yatmış. Her şey kötü. Dumanları görüyorsunuz. Yani bir savaş alanına dönmüş durumda. Bizler de her şekilde buradaki insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok şükür Allah bize sağlık vermiş. Çok şükür ne mal kaybımız var ne can kaybımız var burada. Diğer şehirdeki evlerde maalesef binalarımız yıkılmış durumda olsun. Çok şükür biz sağız. 2 gündür uykusuz bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Yani her taraf aynı arkadaşlar. Ne tarafa gidersem gidin her taraf aynı. Yani yeni bina, eski bina hiç fark etmiyor. Hepsi kötü durumda. Sizler de yani maddi yönden durumumuz olmayabilir ama lütfen dua edin. Görüyorsunuz arkadaşlar her taraf yani sağlam Bina bulmak zor. 10 binanın arkadaşlar hemen hemen 7-8 tanesi kullanılmaz durumda. Ya yıkılmış ya yıkılacak. Görüyorsunuz yeni bina arkadaşlar. Şu an eşya boşaltmaya çalışıyor insanlar, mallarını kurtarmak için uğraşıyorlar. Yine birçok zincir marketlerde insanlar yağma yapmaya da başladı. Pek çok kişilerde maalesef ölüler de var. Gördüğünüz gibi yine insanlar mallarını, canlarını kurtarmak için bu eğri ve yıkılmış binaya giriyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, yeni bina gitmiş durumda. Onun dışındaki hepsi eğrilmiş, kullanılmaz durumda. Baktığımız zaman burada yine aynı şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar, yeni bina artık yıkılır, kullanılmaz hale gelmiş. Yani durum bu. Akıl ekibi yine her tarafta var. Herhangi bir sıkıntı yok, çalışıyorlar. Gerçekten buradaki tüm herkes en iyi şekilde görevini yerine getiriyor. Ekipler de evet arkadaşlar. 2 gündür burada her şekilde çalışmalarını devam ettiriyorlar. Kendi canları malları gibi gerçekten hiç yorulmadan bu kadar zor zamanda çalışıyorlar ve bizlere sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Herhangi bir sıkıntı da yok.
Bizimkiler orada mı?
Evet, diğer ekiplerin yanına gidiyorlar. Her tarafta ekip var. Ama maalesef yaralar fazla. Gördüğünüz gibi askeri personeller olsun, arama kurtarma olsun, emniyet olsun. Gerçekten burada devam ediyor. Görüyorsunuz hala 2 gündür yangın sönmemiş durumda. Sanayi bölgesinde dumanlar geliyor. Görüyorsunuz evler yıkılmış. Her taraf maalesef sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Dediğim gibi arkadaşlar, hiçbir şey olmayan dua etsin. Yani sevdikleri burada olanlar evleri varsa buradakiler evlerine misafir edebilirler. Çünkü pek çok insan evsiz kaldı. Bu soğukta dışarıda kalamayacaklar. Gerçekten her türlü yiyecek yardımında hiçbir sıkıntıları yok. Görüyorsunuz dağlarda kar var, havada yangın dumanları var ve her taraf yıkılmış durumda. Keşke maddi yönden sağladığımız imkanları can yönünden de sağlayabilsek. Gerçekten herkes güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Koordineli olarak çalışmaya da devam ediyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizlere bu konularla ilgili yavaş yavaş yine her geçen gün detaylar vereceğim. Görüyorsunuz uçağımızı. Yani her yönden devletimiz vatandaşına sahip çıkıyor.
Yani zor. Ben sadece kendi yaşadığım yeri çektim arkadaşlar sizlere. Detaylı olarak çekmeye de çalıştım. Sadece sizinle beraber bir tur attık ve durumu gördünüz. Hemen hemen yani 100 eve baktıysak 90'ı 95'i burada berbat durumda. Her türlü bilgiyi sizlere vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Duanızı esirgemeyin. Tanıdıklarınız, sevdikleriniz varsa buralardan yanlarınıza çağırın. Kendi evlerinize kalsınlar arkadaşlar. En azından soğukta kalmazlar. Biz her türlü yiyecek, gıda şeklinde yardımlarımızı yapıyoruz. Kimsenin hiçbir şeye ihtiyacı yok burada. Eksiği yok. Sadece şefkat ve acılarını saracaklar. Acıları büyük. Çünkü yaralılar var, ölenler var. Hala çalışmalar devam ediyor. Her yönüyle ekipler burada arkadaşlar. Görüşmek üzere. Duanızı esirgemeyin.